Evet, herkese merhaba. Evden çıktık. Aslında burayı biraz tanıtmak da istiyordum. Burası Bolu'nun, Bolu'ya bağlı Göynük ilçesinin e, Tepebaşı mahallesi olarak geçiyor. Aşağıda biraz ötede bir köy var ama köye bağlı değiliz. Yolun kenarında biraz daha terk edilmiş. E, yani böyle bakınca evet terk edilmiş gibi. Yolun kenarında aslında. Araziyi normalde yazın olsaydı tamamını göstermek isterdim gerçekten. Her yer karla kaplı olduğu için kar yağışı da hızlı bir şekilde devam ediyor. Her yer karla kaplı, dümdüz gözüküyor. Ağaçlar zaten şurada samanlığımız var. Samanlığın kapısına kadar yığılmış durumda kar. Sabaha kadar geçen haftadan beri yağdı zaten kar. Zeytin oğlum gel. Oğlum gel. Zeytin pek benimle oynamıyor. Bu bir iki haftadır kendisiyle ilgilenmediğim için artık bana şımarmıyor. Allah razı olsun, üstüme atlıyordu çünkü. Evet, bir hareketlendi. Zeytin gel oğlum. Sanki sıcak yatağından kalkmış hayvan.
Yola çıktı.
Oo evet, İsmail Bey, şu an arabaya eşyalarımızı götürmeye çalışacağız. Yukarıya doğru. Evet, ben de geleyim. Yukarıya ben çıkabilecek miyim bilmiyorum. Burada yol açılmış tabii ki. Kenarlarından. Evet, horozlarımız ötüyorlar. Tavuklar iyi, iyi tavuklar iyi durumdalar. Daha e, zor şartlarda olduğunu düşünüyordum tavukların ama iyi, iyiler. Zeytin gel oğlum gel, İsmail'in arkasından gidiyoruz gel. Hadi gel bakalım, İsmail'in arkasından gidiyoruz gel. Düş önüme, aferin. Aferin, düştü bu sefer önüme hadi. Hadi geliyorum, ben de geliyorum. Git git. Git git, ben de geliyorum. Geçen gün duydum, köpekler doksan iki kelimeye kadar insanları anlıyorlarmış. Bunu da bizi anladığını zaten görüyorum. Evet. Dün akşam geldiğimiz yolda geri dönüyoruz. Bakalım araba ne durumda? Buradan çıkabilecek miyiz? Burada gerçekten yaşamak demiyorum, hayatta kalmak zor şu an. Evet. Dün akşamdan sabaha da araba kapanmış. Oo, dondum gerçekten, ellerim dondu. Evet, şimdi burası evet Meyitler, Meyitler mevkisi. Ölüler geçidi deniyormuş buraya. Aşağı merkezde dün videoda paylaştım. Merkezde biraz daha iyi gibi aslında. Ama buraya gelince burada daha yoğun bir kar var. Ana yollarımız açık çok şükür. Yola çıktıktan sonra sıkıntı yok. Evet, yerler zaten görmeye gerek yok burada. Evlerimiz aşağıda ahırlar var ama onları tavuklar için hazırlayamadık tabii ki. Yetişmedi yani, hazırlıksız yakalandık gibi bir şey, bu kadar düşünmemiştik işin aslı.